Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürsu. Gene kısa bir video ile karşınızdayım. Güzel bir bayram oldu. Güzel bir bayram tatili, güzel bir bayram geçirdik. Umarım sizin de öyle geçmiştir, öyle geçiyordur, öyle devam ediyordur. Bayram artık bitti. Artık dönüş yolculuğu var. Ülkemizin değişik şehirlerinden, değişik bölgelerinden seyahat eden vatandaşlarımız var. Ve bayram ilk günü bazı uyarılar yapmıştık. Gene şimdi tekrarlıyorum. Dönüş yolunda olan arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen yavaş ve dikkatli gidelim. 4000'in üzerinde kaza olmuş. 50'ye yakın maalesef vefat eden vatandaşlarımız var. Yaralı kardeşlerimiz var. O yüzden sizlerden rica ediyorum. Araç kullanan arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen yavaş gidin, dikkatli gidin, dinlene dinlene. Evinize sağlıcakla güzel bir şekilde dönmenizi istiyorum ve diliyorum. Borsa tarafında yarın akşam saat 23'te YouTube kanalımda canlı yayın kesinlikle olacak. Aksi bir durum olmazsa yarın akşam sağ hoş olursak saat 23'te YouTube kanalımda canlı yayın olacak. Onun dışında Facebook'tan benim profil resmimi, adımı kullanıp Facebook'ta hesap açıp sağa sola istek gönderen bazı üçkağıtçılar, dolandırıcılar var. Bunlara dikkat edin. Ben kimseye istek göndermem, istek atmam. Kimseye ben arkadaşlık isteği gönderip atmam. Benim öyle işlerim yok, onu söyleyeyim. O yüzden herkes dikkatli olsun. Ali Gürsu adına açılan sahte Facebook profili var. Ali Gürsu adına açılan sahte Facebook ve YouTube'da, pardon YouTube diyorum, Facebook ve Telegram'da gruplar var. Bunlara girmeyin, bunlara takılmayın. Dikkatli olun. Dikkatli olacağız. Adımlarımızı doğru atacağız. Biraz bayramda haber akışı kötüydü. İşte İsrail-İran savaşa mı girecek, savaş mı çıkacak? Öyle bir şey ben beklemiyorum ve olmayacak bence. Sadece işte ufak tefek böyle yıllardır devam eden atışmalar, sürtüşmeler maalesef biraz daha alevlendi. Ne demiştik? Endeks için bu yaz Haziran'da 10.000. Yarın akşamki canlı yayında daha detaylı anlatacağım size ne yapmamız lazım, nasıl bir yol ilerlememiz lazım ve nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Dikkatli olacağız, sakin olacağız, planlı ve programlı olacağız. Tekrar söylüyorum, araç kullanan arkadaşlar lütfen dikkatli olsun. Can taşıyorsunuz, can kıymetli. Mal yerine gelir ama giden can geri gelmiyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli olalım. Hoşçakalın dostlar. Yarın akşam saat 23'te YouTube kanalımdaki canlı yayında görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.